Kızını buldum. Stüdyoya da geldi.
Efendim?
Stüdyoya da getirdim.
Ay çok sevindim.
23 gün sonra kızına sarılabileceksin. Ama kızın diyor ki annem niye bize öyle söylüyor ki ben diyor mesela evi sattım parasını ona verdim diyor.
Verdim?
Verdim anneme parasını geriye diyor.
Aa, olamaz. Bu nasıl bir yalan?
Ben diyor parayı da ona ver.
Ay öyle bir şey olur mu ya? Nasıl böyle bir iftira atıyor annesine? Annesine vermişse niye annesi buralara geliyor? Utanmaz. Yaptığı şeye bak ya.
Nerede Tuğba?
Ay. Gelsin bakayım onun yüzüne bir tüküreyim.
Yok yok.
Edepsiz.
Şimdi öyle yapınca vazgeçecek gelmekten. Eyüp de geldi.
Eyüp'ün boynu altında kalsın.
Şöyle demiş. Dur. Celal senin de eşin gitmişti değil mi? Dur. Bir saniye.
Bir de yalan konuşuyor, iftira atıyor annesine utanmadan. Aa.
3 milyon 600 bin lira nakit olarak bu parayı anneme elden verdim. Annemin çekilen kredilerden de haberi vardı.
Oo.
Kredi çekip altın almak için...
Bak, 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 bak. Nasıl bir şey böyle bir şey yapıyor bana ya? Nasıl iftira atıyor bana böyle ya? Nasıl bir evlatmış bu böyle ya? Olamaz ya.
Senin kredilerden haberin var mı? Sen kredi çektirmişsin.
Kredi çek, hiç haberim yoktu.
Sonra da o paraları altın almak için Eyüp'e gönderdik diyor.
Hiç bu işlemler.
Çünkü Eyüp'e gönderilen şeyler var. Gene dekontlar var yine bir kitapçık halinde arkadaşlar.
Evet. Sürekli çekmiş, ona para yollamış.
Ondan sonra o yüzden Eyüp'e gönderdik. Çünkü Eyüp'ün tanıdık kuyumcusu vardı. Bu parayla altını Eyüp aldı, elden anneme verdi.
Ay ay olamaz ya, olamaz ya.
Annem yalan söylüyor.
Nasıl böyle bir iftira atıyorlar bana?
Gel Tuğba.
Ay.
Hoş geldin.
Ay.
Hoş geldin.
Ay.
Gel buyur. Öncelikle annen sana bir sarılmak için buraya geldi. Gel, hoş geldin.
Ben sarılmak istemiyorum.
İstemiyorsun. Sen ne güzel bir kızsın böyle ya.
Ben de istemiyorsun. Sen nasıl bana iftira atıyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Sen nasıl böyle bir şey yaptın bana ya? Utanmaz. Sen nasıl annene iftira atıyorsun ya?
Tamam ben buradayım. Güzel, sakin sakin.